Merhabalar. Şu anda Salihli'deyiz. Eğer bulabilirsek burada çok fazla Roman vatandaşlar var. Onlar kamış toplayıp e, sepet örüyorlar. Ve tabii ki izin verirlerse onların çekimini yapmayı düşünüyorum. Geziyoruz bakalım hanımla beraber. Kolay gelsin.
Allah razı olsun.
Ben onu silerim. Sen bizi göster yeter. Ben de şöyle kolay gelsin.
Nereden giriyorsunuz amca?
Ya burada bizim kayınvalide bu arkada oturuyor. Seyran tepesi.
Evet.
Ben T R T geldim.
Şey var.
Çekimi görüp görünce böyle çalışan. Ne yapıyorsunuz bunları?
Hasır yapıyoruz. Kimisi sepet yapıyor. İnce gargılarla sepet örüyoruz.
Hasır dediğin şey mi? Şöyle bahçe çiti ayırmak gibi.
Evet, çiğit oluyor. İstediğin ölçüye de bak göre yapıyoruz yani. Kamelya.
Nasıl satıyorsunuz?
Metrekare.
Yo yo, nerede satıyorsunuz? Nasıl ya satış işlemi?
Sipariş üzerine şu anda telefonda, internetlerimizde. Ama nereden çıkacak o? O şey.
Kendimize kendimize.
Ayrılmaz o.
İnternette var, o sipariş veriyorlar.
Tabii canım, evet.
Fiyatı ne? Metreye göre mi?
Metrekare.
Ne kadar metrekare?
iki yüz lira metrekare. Şimdi kamelyası olanlar var.
Şeyi?
Adam bahçe kenarına çit yaptırmak istiyor. Ölçüleri gelip bildiriyor.
Biraz yakın.
Gelip kendimiz ölçüyoruz.
Motor sesi çok olunca çıkmıyor, ses almıyor.
Kapat istersen.
Yok tamam. Şey, e, bu kamışları nereden topluyorsunuz?
Derelerden.
Yakında var mı?
Evet var. Çay kenarlarında genellikle oluyor. Oradan kesip araçlarımız var. Araçlarımızdan bir kesip getiriyoruz.
Sepet ören birini görsen güzel olur çünkü.
Mahallede abla bak azıcık hemen şu aşağı tarafta öğrenleri var çok. Buradan dümdüz gitti mi görürsünüz.
Tamam, senin adını söyleyelim, bize izin versinler çekmeye. Tanırlar mı seni?
Ömür de. Evet, belediyede çalışan Ömür de.
Belediyede çalışan Ömür gönderdi diyeceğim.
Aynen.
<laughs> Tamam.
Hem belediyede çalışıp hem bu işi mi yapıyor?
Aynen.
Ay maşallah.
E bugün çalışmıyor musun? Pazartesi bugün.
Gece.
Ha, gece çalışıyorsun sen.
Gece sekizde gidiyorum. Gece birde geliyorum.
He.
Gündüz de bu işimi yapıyorum.
Oo. Tamam.
Ben buralıyım.
Bu bizim...
Burada doğdum. Burada büyüdüm de bu enişte.
Doğrudur ablacığım.
Şey var bizim şu hükümet konağının arasında. Gazeteci Erdoğan vardı. Ben onun kızıyım.
Doğrudur abla.
Senin yaşın yetmez çünkü o çok oldu. <laughs> Böyle gençsin sen daha.
Bilemeyiz. Aynen, aynen bilemeyiz.
<laughs>
Evet. Kaynağımız bu.
E şey, peki internette, sosyal medyada nasıl arayıp buluyoruz sizi? Ne olarak kayıtlı?
Ömür Çıtak. Facebook'a giriyorsun, Ömür Çıtak diye girdiğin zaman zaten çıkıyor, ne varsa hepsi çıkıyor.
Ha.
Hmm.
Gönderimi nasıl yapıyorsunuz sipariş gelince? Gönderimi nasıl? Adam Ankara'dan istedi.
İstedi kargo lan.
Kargo karşı tarafa mı ait?
Tabii. Onlara ait. Anlaşmamıza, telefonda konuşmamıza göre.
Tamam, teşekkürler. İş hali.
Ha. Bu bu şekil, bunu böyle kullanıyorlar.
Ha. Bu tamamen bitmiş hali.
Bu tamamen bitmiş artık.
Tamamen bitmiş. Bu kullanıma hazır.
Evet.
Kullanıma hemen hazır.
Gayet güzel vallahi, elinize sağlık. Bu ne kadar mesela?
Ee, beş yüz lira, dört yüz lira öyle gidiyor.
Efendim?
beş yüze, dört yüze.
dört yüz beş yüz. Çok güzel.
Müşteriye göre ya.
Tabii çok alırsa ona göre.
Belli oluyor. Tabii toptan fazla alırsa uygun yaparız.
Tabii.
Doğru.
Ha, burada önceden de şeyleri, he, tabanı yapılmış.
Bu bak altlığı. He.
Ay maşallah bir adam sığar içine.
Sığar tabii ya bir adam kat içine.
Vallahi.
Kolay gelsin. Burada arkadaşlar başka öğrenler de var. Hazırlamışlar, görüyorsunuz. Şurada şöyle boşluğa yayılmışlar. Kadın, erkek, çoluk, çocuk çalışıyorlar. Kendine gölgelik de yapmış ablamız. Kendime çekiyorum bak, izin istedim oradan, çek dedi. Seni çekmeyeyim mi? Hayır, çek diyorsan çekerim. Haydi çekiyorum seni de. Çalışmıyor mu? Çalış ki ben çalışanları çekiyorum. Tabii. Tabii çalış hadi. <laughs> Kolay gelsin. Kolay gelsin.
Sağ ol kardeşim, Allah razı olsun.
Ha, en alt çekebilir miyim?
Tabii tabii.
İzin aldım oradan. Ha, şimdi en dibini yapıyorsunuz değil mi? Esas onu merak ediyordum.
Bu alt tarafı.
Tabanı.
He. Ama bak beni televizyon atmanı istiyor.
Memleketimizden alın bir tane kız.
He.
<laughs>
Eniştemiz oldun ha.
Hı.
Biz hiç bu mevsim gelmiyorduk. Gelince böyle görünce dedi gel beraber gidelim.
Ha, önce şöyle eşit, eşit karşılıklı geçiriyorsun şunları.
Ben Namık Kemal'de okuyorum ben he.
Tabii.
Aynen, halam orada öğretmendi.
Birbirine bağlıyor.
Nermin
Tabii. Bak
Tamam.
öğretmen vardı.
böyle.
Kim?
Halam oradaydı. Nermin öğretmen vardı halam.
He biliyorum, Nermin öğretmen.
E,
Nermin,
Bak en altı bak
dur.
Nermin öğretmeni biliyorum.
yapıyor bak.
İlk sıfırdan göreyim.
He.
O yapıyor bak sıfırdan.
Gülsen İmer'de okudum ben.
Ben de Gülsen İmer'de okudum.
Valla.
Evet. İlkokuldan arkadaş çıkacağız. Yaşar vardı bizim sınıfta.
Ha, aralara ayırıyorsun öyle.
Evet abi, bunları var ya şimdi bıçakla deliyoruz.
Ondan sonra benim hanım nasıl yapıyor? Aynı o şekil. Ondan sonra öyle şeye geçiyoruz.
Sen yap, hanıma mı veriyorsun?
Abi, ben, ben de yapıyorum.
Tabii tabii ki.
Otur otur kardeşim otur. Sandalye vardı arabada. Araba gitti mi? Bir şeyler alalım abi oturun için.
Çok teşekkür ederim. Sağ ol. Kaçar tane geçiriyorsun?
Dört dört tane. Dört üstte dört altı altı.
Dörder tane.
Geldin mi Berduş? Gel.
Allah'a şükür.
Neredesin sen? Ha, sabah değil. Burada.
Sen artık emekli oldun, bıraktın mı?
Nasıl yani? Başbakan yok. Neyle yaptın?
O hasta o Eray.
Geçmiş olsun.
Neyle yaptın?
Hasta o bacım.
Neyle yaptın?
Onu niye geçirdin sonuncu kısayı?
Abi o kısa abi ona e, şimdi onu takmadı mı aşıtmalı gider.
Benimkini
Hmm.
Anlatabiliyor muyum? O zaman aşıtmalı gider. Onu taktık mı bak.
Arkalarından işte iyi söz söylemek önemli.
Öyle kardeşim.
Allah rahmet eylesin.
Öyle bir konuşmak ne kadar güzel. Öyle bir şeyleri bırakmak ne kadar iyi demek. Şu Ahmet'imi çek atıver internette. İnternette atıver onu.
Bu Ahmet. O senin mi?
He? He, benim adam oluyor. O adam.
Kolay gelsin.
Bunlar gitti.
Antalya'dan mı görüyorsunuz?
Ne böyle akrabalar, akrabalar var bizim orada ya Antalya'da.
Ha, Antalya'da mı?
He, orada şey dükkan açtı orada şey alıyor pamuk.
Ha. İçine mi Antalya'nın?
İçinde pamuk alıyor orada dükkan açtı. Serkan Kalender. Orada dükkan açtı kendisine orada pamuk şey.
Bu bitenler şimdi sen e, tabanını yaptın. Nereye veriyorsun onu?
He tamam. Ama bunlar kaleye gidiyor Denizli kaleye.
Yok yok. Hayır, bittikten sonra kim devam edecek bunu örmeye?
Kenter o. Biz biz böyle he.
Gene sen devam edeceksin. Tamam.
Büyük kenter yapıyoruz biz. Fidan kenter, hemen fidan kenter yapıyoruz.
Ha gördüm.
Bana bak. O ufak
Demin o Nedim Usta'nın orada çektik de gördüm. Bir tane de bitmişini getirdiler.
He he o büyük. He büyük he.
Ha.
Onlardan yapıyoruz. Kamyona sarıyoruz, gidiyoruz kalede satıyoruz fidancıya.
Gönderiyorsunuz şeye, dışarıya.
He. He bunlar öyle. Bunlar diplerini hazırladık mı ondan sonra işliyoruz burada. Burada kargalar var.
Evet.